Şimdi de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'in hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Bakanım.
Kısa adıyla Enerji Komisyonu Başkanım. Çünkü başkanım bir cümleden ibaret isminiz var yani neredeyse maşallah. Sayın milletvekillerim, kamu ve özel sektörün çok değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, sekizinci Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'nin katılımcılar ve sektörümüz için verimli geçmesini temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sekizincisini bu sene yapıyoruz. Muhtemelen büyük bir çoğunluğuna da eski görevlerim dolayısıyla da katıldım. Hakikaten ilk kongreden bu yana sektör çeşitli belki zorluklar atlatsa bile heyecanı hiç sönmedi. Ee, bu sene de bayrak Hakan Bey'de, Hakan kardeşimiz de sağ olsun, o da e, bir, yeni bir heyecan katmış oldu. Bugün burada sadece Türkiye'den değil, yurt dışından da e, küresel anlamda global birçok iş e, dünyasını, sektörümüzü temsilen aramızda olması da aslında bunun bir güzel göstergesi. Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen, başta e, TÜREB Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri olmak üzere sponsorlarımıza, katılımcılarımıza e, katkılarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. İlk rüzgar santralinin devreye girdiği bin dokuz yüz doksan sekizden günümüze kadar neredeyse yirmi yılı devirmişiz. yirmi bir yıllık serüvende önemli ilerlemeler kaydettik. O dönemde hiçbir yasal düzenleme yokken sektör oyuncularının risk alarak bu işe girişmeleri bugünkü değişim ve dönüşümün de aslında tohumlarını atmış oldu. iki bin beşte Yenilenebilir Enerji Kanunu'nun çıkmasını, iki bin yedide ilk lisansların dağıtılması ve TEİAŞ'ın ilk ihalesi takip etti. Ve bugün YEKA modeliyle Türkiye'deki yenilenebilir enerji yatırımları artık çok farklı bir noktaya da evrilmiş oldu. Yap işlet devret modelinden bugün rüzgar enerjisi teknolojisinin dahi yerli imkanlarla üretildiği tam entegre bir modele geçmiş olduk. Milli Enerji ve Maden Politikası'nı açıkladığımız gün, enerjide yerli ve yenilenebilir üretim payının artırılmasını ana hedef olarak belirlediğimizi ilan etmiştik.
Sadece elektriğin üretilip dağıtılması değil, aynı zamanda teknolojinin yerleştirilmesi, yerli Ar-Ge ve yerli istihdam şartlarıyla da birbirini bir anlamda tamamlayan bir sürecin temellerini atmış olduk. Geçen süre zarfında yerli ve yenilenebilir enerji alanında büyük projelere, dev yatırımlara da birlikte imza attık. Daha fazla yerli, daha fazla yenilenebilir mottosuyla Mümbit Anadolu coğrafyasının bereketini enerjiye dönüştürmüş olduk. Ve hamdolsun bugün bu yılın ilk on ayında yerli ve yenilenebilir enerjiden elektrik üretim payımızda bir rekor kırarak yüzde altmış dört seviyelerine gelmiş oldu. Bu altmış dörtlük dilimin kırk sekizi de yenilenebilir kaynaklardan geliyor. Diğer işte on altı on yedilik kısım e, kömür kaynaklarımızdan geliyor. Burada en sevindirici husus bu ortalamanın her ay inişli çıkışlı değil, düzenli bir seyir halinde ilerlemesi oldu. Bu gelişmelerle birlikte milli enerji ve maden politikasında ilan ettiğimiz kısa vadede elektrik üretiminin üçte ikisini yerli ve yenilenebilir kaynaklardan elde etme hedefimizi de yakalamış olduk. Şimdiki hedefimiz bu oranı daha da yukarılara çekmek. Çünkü büyük hedeflere yürüyen, Sayın Cumhurbaşkanımızın koyduğu vizyonla dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olmak isteyen bir Türkiye var artık önümüzde. Bu hedefle, bu hedefe dengeli ve sürdürülebilir bir büyümeyle ulaşma imkanımız söz konusu. Bu büyümenin temel dinamiği ise uygun maliyetli, sürekli ve farklı kaynaklarla desteklenen enerji arzıdır. Bu nedenle den- dengeli bir enerji portföyü için her kaynağın birbirini sübvanse ettiği bir sistemi inşa etmemiz gerekiyor. Bu denge içerisinde yerli ve yenilenebilir kaynaklar enerji arz güvenliğimizin olmazsa olmazıdır. Önümüzdeki üç yıl boyunca yıllık yüzde beşlik bir büyüme hedefi biliyorsunuz belirledik. Beraberinde bu oranlara yakın bir enerji talep artışının büyümesini de bekliyoruz. Bu nedenle daha fazla yenilenebilir enerjiyi, özelde de rüzgar enerjisini sisteme dahil etmek için gereken çalışmaları yürütüyoruz. Hidrolik hariç yenilenebilir kaynaklardan ürettiğimiz elektriğin yüzde ellisi rüzgardan geliyor. Biraz önce Sayın Başkan da ifade etti yüzde sekiz onlar mertebesinde. Rüzgardan elektrik üretiminde Avrupa'da Beşinci sıradayız. Bugün yaklaşık yüzde sekizler civarında olan bu oranı ilk etapta inşallah yüzde onlara çekmeyi hedefliyoruz. Rüzgardan elektrik üretimimiz bir önceki yılın aynı dönemine göre de Ekim ayında yüzde on beş civarında, son beş yıllık dönemde ise ciddi bir artış yakaladık. yüzde yetmişler mertebesinde bir artış söz konusu. Toplam kurulu gücümüzün yüzde kırk sekizi biraz önce de ifade ettiğim gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşuyor. Rüzgar santrallerinin toplam kurulu gücümüz içerisindeki payı ise yüzde sekiz. Bugün itibariyle lisanslı ve lisanssız toplamda iki yüz altmış iki rüzgar santralinde toplam kurulu gücümüzü de yedi bin beş yüz megawattlara ulaşmış olduk. Rüzgar kurulu gücünde Avrupa'da da baktığımızda altıncı, dünyada da on ikinci sıradayız. iki bin on yedi iki bin yirmi yedi dönemi için belirlediğimiz on bin megawatt rüzgar enerji santrali kurulu güç hedefimizin bin beş yüz megawattlık kısmını da tamamladık. Burada da yoğun bir gayret içerisindeyiz. İnşallah buradaki hedefimize de zamanında ulaşacağımıza inanıyorum. Nereden nereye geldiğimizi göstermesi açısından şu rakamları da sizlerle ayrıca paylaşmak isterim. iki bin ikide rüzgar kurulu gücümüz sadece on dokuz megawatt idi. Ve o dönemde birçok türbün bir megawattın altındaydı. Yani beş yüz üç yüz megawattlardan, üç yüz kilowattlardan başlayan bir türbün sürecimiz var. Bugün artık karada beş altı megawattları, denizde on on iki megawattları bir kulede konuşuyor hale geldik. iki bin sekiz yılında bu on dokuz megawattlık kurulu gücümüz üç yüz altmış dört megawatt'a ulaştı. Bugün biraz önce ifade ettiğim yedi bin beş yüz megawattlara geldik. İnşallah önümüzdeki dönemde bu rakamı daha da artıracağız. on yedi yılda rüzgar kurulu gücümüz neredeyse dört yüz kat artmış oldu. Kamu özel bu başarı hikayesini hep birlikte yazdık. Burada sadece kamuya bir pay çıkartmak istemiyorum. Tam tersine. Kamu regülasyonu yaptı, politik hedefleri belirlemiş oldu siyaset kurumu. Öngörülebilirlik sağladı. Politik istikrarın ve bu piyasaya olan güvenim neticesi olarak da bu yatırımları gerçekleştirmiş olduk. Sektörün bu anlamda bizden gelecek dönemle ilgili beklentilerinin de farkındayız. Ekonomimizi doğrudan hedef alan saldırılar sonucu son dönemde rüzgar yatırımları bir nebze düşüş gösterse de gerek teşvik ve destekler gerekse de yasal düzenlemelerle bu dinamizmi korumak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. iki bin on dört yılında ilk defa on beş resin faydalandığı yerli katkı ilave fiyatı uygulamasından yararlanan e, tesis sayısı bir Ocak iki bin on dokuz itibariyle doksan bire de ulaşmış durumda.
bir Ocak iki bin yirmi yılında yerli katkı ilave payından faydalanmak üzere tüm santrallerden iki yüzün üzerinde başvuru aldık. iki yüz üç başvuru. Bu başvuruların yüz dokuzu, yani yarısından fazlası da rüzgar santrallerine ait. Yine yerli aksam desteği uygulamasıyla rüzgar santrallerinde kullanılan kule, kanat ve jeneratörün en az yüzde elli birini yerli üretimde karşılar hale de geldik. Önümüzdeki dönem inşallah uygulayacağımız kırk elli megawattlık mini Y K e, GES'ler ve R E S'lerle de kapasite kullanımlarını tahsis edeceğiz. Çünkü sektörden şöyle bir talep var. Y K'ların biliyorsunuz bir miktar kapasitesi, kuruluş kapasiteleri fazla. Küçük orta ölçekli yatırımcılar açısından e, belki bu, bu ihalelere girme imkanı veya rekabet etme imkanı yok diye. Hem onları da gözeten, bu anlamda iş, ihtiyacını, arzusunu yerine getirecek bu yeni modelle de önümüzdeki günlerde yine sektörün karşısına çıkmış olacağız. Offshore Y K için biliyorsunuz bir deneme yaptık ama başarılı olamadık. Ee, onun e, biraz daha hem teknolojinin olgunlaşması hem de fiyatların makul e, seviyelere, maliyetlerin inmesini bekliyoruz. O gündemimizden kalkmış değil, bir takvim çerçevesinde yine orada da e, ilk fırsatta ihalemizi yapacağız. Danimarka ve Almanya ile deniz üstü rüzgar santralleri uygulamaları için teknik ve idari altyapılarının güçlendirilmesine yönelik işbirliği projelerimiz ve anlaşmamız da devam ediyor. İnşallah orada da yakın zamanda güzel gelişmeleri sektörümüzde ve e, kamuoyuyla da paylaşmış olacağız. Değerli dostlar, kıymetli konuklar, Y K yarışmalarıyla birlikte Türkiye yenilenebilir enerjide aslında güzel bir modeli de ortaya koymuş oldu. Birçok yabancı dostumuz bu modeli araştırıyorlar, bize soruyorlar. Ee, iki bin on yedide bu yıl içerisinde gerçekleştirdiğimiz iki Y K R E S yarışmasıyla toplamda iki bin megawattlık kapasite tahsisini yapmış olduk. Dünyanın önde gelen şirketlerinin yarıştığı bu yarışmalarda verilen rekor fiyatlar Türk ekonomisinin ve enerji sektörünün ne kadar güçlü ve ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. İlk Y K yarışmasını kazanan konsorsiyum yıllık dört yüz megawatt kapasiteli yerli malı belgeli ve yerli katkı oranlarına göre üretilmiş ya da tedarik edilmiş aksamı fabrikaların kurumunu, kurumunu tamamlamak üzere. Biraz önce C E O'larıyla da bir aradaydık. Büyük oranda tamamladı. İnşallah en kısa süre içerisinde artık orada türbin üretimine geçmiş olacağız. Zaten kanat, kule gibi bazı parçaları biliyorsunuz yerli yapıyor idik. Fabrikada toplam yerlilik oranı asgari yüzde altmış beş olacak şekilde üretilmiş olacak türbinler. Fabrika ile birlikte rüzgar endüstrisi konusunda on yıl süreli Ar-Ge faaliyetlerinin yürütüleceği Ar-Ge merkezi de tamamlanarak devreye girmiş olacak. Fabrika ve Ar-Ge merkezinin kurulumunda ve işletilmesinde toplam iki yüz, Ar-Ge faaliyetlerinde tam zamanlı asgari elli teknik personel ve yan sanayilerinde iki bin kişi olmak üzere toplam neredeyse bakın iki bin iki yüz elli kişilik bir istihdamı da sağlamış olacağız. Bu yarışma şartnameleri de biliyorsunuz yerli istihdam başta gelen konularımız arasındaydı. Burada da fabrika kurulum ve işletilmesinde mavi ve beyaz yaka ayrı ayrı olmak üzere en az yüzde doksan, Ar-Ge faaliyetlerinde de en az yüzde seksen yerli istihdam şartı sağlanmış olacak. Buradan bir güzel haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Konsorsiyum tarafından kurulan fabrika şirketi dünyanın önde gelen üniversitelerinde ve araştırma merkezlerinde görev yapmış vatandaşlarımızla bir araya geldi, görüşmeler yaptı ve önemli bir kısmı artık burada görev yapmak için ülkemize de dönüş yapmaya başladı. Bugün rüzgar enerjisi sektörü on yedi bin kişiye istihdam sağlıyor. Önümüzdeki beş yıl içerisinde sektörde yüzde seksen beşlik bir büyüme öngörüyoruz. Türkiye inşallah artan enerji talebi, lojistik avantajı, kalifiye insan gücü ve güçlü ekonomisiyle bu alanda önemli bir marka haline de gelmiş olacak. Sadece Türkiye iç pazarına değil, burada üretilen ürünler yakın coğrafya başta olmak üzere birçok ülkelere de ihraç etmiş olacağız. Rüzgar enerjisi teknolojisi biliyorsunuz çok kompleks bir yapıya sahip. Böylesine nitelikli bir teknolojinin Türkiye'de üretilecek olması, enerji teknolojilerinin yerleştirilmesi ve geliştirilmesi açısından önemli bir aşama olacak. Değerli dostlar, kıymetli misafirler, geçtiğimiz Mayıs ayı içerisinde yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile yenilenebilir enerjide lisanssız üretime dayalı kurulu güç üst sınırını biliyorsunuz bir megawatttan beş megawatta çıkartmış olduk. Tarımsal sulama aboneleri, içme suyu tesisleri, atık arıtma tesisleri ile kamu kurum ve kuruluşları da bu uygulamaya dahil edilmiş oldu. Mesken abonelerine on kilowatt, tüm işletmeler ve kamu kurumlarına da elektrik bağlantı gücüne göre kurulacak enerjinin öz tüketim fazlasını satabilmelerinin önünde açmış olduk. Amacımız elektriğin tüketildiği yerde üretilmesidir.
Bugün yetmiş megawatt civarında lisanssız R E S üretimine sahibiz. Rüzgarda biliyorsunuz güneşte neredeyse altı bin megawattlara geldik. Bir miktar R E S de var. Ama bu beş megawatt sınırına çıkartmamızla öyle tahmin ediyorum, E, lisanssız da rüzgar başvurularının daha çok olacağını düşünüyoruz. Çünkü teknoloji zaten artık bir megawattlıkları üretmekten vazgeçmişti. Dolayısıyla burada rüzgarcılar açısından da bir fırsat olacak. Bu konuda yoğun talepler de gelmeye başladı zaten. İnanıyorum ki bu rakam önümüzdeki yıllarda katlanarak artacaktır. Yenilenebilir enerjide bugün kadar kararlı ve azimli adımlar attık. Bundan sonra bu da inşallah aynı tempoyla yolumuza devam edeceğiz. Esen rüzgara göre savrularak değil, tam tersine rüzgara yön vererek, rüzgarı önümüze katarak yolumuza devam edeceğiz. Büyüyen Türkiye'nin rüzgarını arkamıza aldık. Yelkenlerimizi büyüyen Türkiye'nin rüzgarıyla şişirdik. Rotamız istikrar, pusulamız gelecek. Hep birlikte daha nice başarılara birlikte imza atmış olacağız. Bu yolda özel, kamu, yerli, yabancı ayrımı yapmadan hep beraber büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için elimizi taşın altına sokmak durumundayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak karşılaştığınız sorunların çözümünde ya da taleplerinizin yerine getirilmesi noktasında her zaman sizlerin yanında olduğumu bilmenizi özellikle istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle kongrenin bütün katılımcılar için hayırlı olmasını temenni ediyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başarılar diliyorum.
Sayın Bakanımız, müsaadenizle sizi bir süre daha sahnede tutacağız. Bugünün anısına bir hediye takdimimiz olacak. Sayın Komisyon Başkanı, Sayın Eltaş ve Sayın E P D K Başkanı, sizleri de sahneye davet ediyorum. Buyurunuz. Ve hediyeyi takdim etmek üzere Başkanımız Sayın Yıldırım, lütfen siz de sahneye buyurun.
Niye ta sağa kaydılar ya?
Hakan Bey. Değerli konuklar, açılış konuşmalarında da rüzgar enerjisinin en çevreci ve sürdürülebilir enerji kaynaklarından biri olduğuna sıkça değinildi. TÜREB ayrıca İzmir'in rüzgarın adeta başkenti olmasından hareket ederek geçtiğimiz yaz İzmir civarında yanan ormanlık alanların yeniden ağaçlandırılmasına katkıda bulunmaya karar verdi.
Pardon, eğilir misiniz? Pardon.
Ve Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Ege Orman Vakfı aracılığıyla başlatıp sürdürdüğü Hedef bir milyon fidan kampanyasına katkıda bulundu. Bunu da tüm TÜREB paydaşları adına gerçekleştirdi. Şimdi Ege Orman Vakfı'na bu amaçla yapılan bağışın temsili çekinin takdimini de gerçekleştireceğiz.